Gaziantep 2 kombi bayisi Işıksan Enerji ve Isı Sistemleri. Arkadaşlar şu an Gaziantep'te Coşkun Bey'in evindeyiz. Merkezi sistem petek uygulamamızı yaptık. Şu an ısısını görüyorsunuz. 50 derecede. Buraya Kose termostat bağladık. Kose termostat oda sıcaklığını bulunca otomatik olarak kapanıyor. Şurada da kendi yaptığımız iki kombi özel olarak ayarlanan panomuz var. Oda sıcaklığını bulunca otomatik olarak kapanıyor. Şu an 24 dereceye ayarlamışız. Oda sıcaklığımızsa 25 dereceyi bulduğu için sistemimiz şu an kapalı. Peteğimizin sıcaklığını görüyorsunuz. Şu an 51 derece, 53 derecede. Bu birinci uygulamamız. Burada ikinci uygulamamız var. Petek sıcaklığı şu an gördüğünüz gibi 50 derecede, 51 derece yükselmeye devam ediyor. Burada yine bir uygulamamız 51 derece. Burada oturma odası. Şu an görüyorsunuz sıcaklığı 53 derecede. Burada bir uygulamamız. Yine sıcaklığı görüyorsunuz 54 derecede. İçten verdiği sıcaklık şu an 50 derece. Harika bir ısı. Şimdi yatak odasına geçiyoruz. Burada da yatak odası uygulamamız var. Gördüğünüz gibi ısı 41-42 derecelerde. <clears throat> İki kombi ile siz de tasarruflu ve konforlu ısınabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.